Hoş geldiniz. Biz internetin insanlarla e, biz internetin insanları yalnızlaştırdığını düşünüyoruz ve bunların sebeplerini sizlere açıklayacağız. Öncelikle asosyallik çevreyle iletişim yetersizliğidir. Kişiler duygularını, düşüncelerini ifade etmekte zorlanır. Anlatmak istediklerini anlatamaz. Kişi yalnızlaşır. Sosyallik ise bunun tam tersi dışa dönüklük halidir. İşte bu durumda yalnızlık kişinin istediği yerde, istediği zamanda yaptığı bir tercihtir. Teknolojinin sürekli gelişmesi ve insan hayatında daha kalıcı yer edinmesi birçok kolaylığı da beraberinde getirdi. İnternet de bunlardan en önemlisidir. İnternet gelişiyle çığır açtı ama beraberinde de çok tartışılan, çözüm bulunamaz hale gelen sorunları da getirdi. Ee, bu sorunların başında başında iletişimsizlik, yalnızlık, hatta kendine yalnızlık gelmektedir. Özellikle günümüzde yaygın olarak kullanılan yaygın olarak kullanılan sosyal paylaşım siteleri sayesinde insanlar sosyalleştiğini sanırken aslında asosyalliğe doğru adım atmaya başladı. Diyalogların, sohbetlerin, temasın, hissetmenin, gezmenin, paylaşmanın, geleneklerin yerine birkaç satıra sığdırılmış harfler ve semboller kaldı. İnter- insanların dünyası ikiye bölündü. Gerçek dünya ve sanal dünya. Bu konuya sonra değineceğiz. Son zamanlarda sıkça